Ah, kalkayım, neden kalkamıyorum? Ay kendimi çok iyi hissediyorum. Vallahi ben çok sağlıklıyım galiba. İlk önce tabii ki de kızımı uyandırayım. Yine bir yere gideceğiz. Kızım uyan. Kızım hadi uyan.
Tamam geliyorum anne. Günaydın.
Ay günaydın.
Bugün ne yapıyoruz anne? Gidecek miyiz gezmeye?
Evet gitti.
Yaşasın, arabaya binelim. Bay bay başa gidelim lütfen.
Evet zaten arabaya. Kızım hadi yüzünü yıka.
Tamam anne, benim boyum yetişmiyor. Şu sandalye çıkayım da yetişeyim şurada.
Yetişiyor bak kızım. Hani neresi yetişmiyor? Kızım buraya labo. Sen nereye gidiyorsun?
Ha, tamam anne, orayı görmedim. Aa, arabamız da orada.
Kızım sen şurada bir dur.
Ama yavaş sür tamam mı anne, ben kaza nedir korkuyorum bak.
Ya buradan. Bu kimin arabası?
Onlar komşuların arabası anne.
Allah. Şöyle elimi kolumu kaldırayım.
Nay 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 nay. Bir tane de oyuncak alayım yanıma bari sıkılırsam şuradan.
Kızım sandalyeyi de koy. Düt düt. Hadi kızım ben gidiyorum.
Ay oyuncak da bulamadım. Niye? Şu kadar oyuncağım ya. Hay Allah. Hah cüzdan alayım bari. Payımızı orada bir şeyler alırız. Çık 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 çık. Anne. Sandalyemi de yerine koyayım. Anne kapının önünde beni bekle, geliyorum. Anne.
Kızım bekliyorum işte, durdurdum.
Tamam hemen geliyorum.
Bip bip.
Düt. Tamam bip bip.
Şöyle bip bip.
Kızım sen arabada dur, ben alıp geleyim.
Tamam anne.
Kızım cüzdanım nerede ya? Ta buraya gitmiş. Allah'ım ya Rabbim. Hop. Ferali Hanım.
Buyurun gelin.
Ben bir tane pizza alayım. Bir de muz.
Tabii buyurun.
Kaç lira?
Pizza ve muz ikisi 15 kuruş.
15. 15. Buradan.
Tamam. Hoşçakalın. Yine bekleriz.
Tamam. Kızım ben bunları nereye koyacağım?
Ay anne çok acıktım, mis gibi kokuyorlar.
Hadi kızım sen ye o zaman.
Tamam. Eve götür. Anne biz bunları eve götürmeyecek miyiz?
Kızım sen acıktıysan yiyebilirsin yani, ben aç değilim.
Sabah çayını içmeyecek misin anne?
Zaten çok kahvaltımız var ya, gerek yok yani.
İyi tamam.
Kızım sen şu cüzdanı tut, tamam mı? Zaten içinde 5 lira kaldı.
Tamam anne.
Hiçbir şey alamayız 5 lirayla. Bunu biliyorsun değil mi?
Tamam. Anne çarşıda gidelim mi?
Kızım 5 liram kaldı. Nasıl giderim? Ne alayım 5 lirayla?
Tamam anne.
Kadın resmen zam atmış ya.
Yok anne, hem muz hem pizza aldık ama. 2 tane aldık ya.
Allah'ım 15 lira dedi. Param.
İyi tamam, hadi gidelim eve o zaman. Kız komşu. Bize gel gel, benim çocuk çok sıkıldı. Komşu teyze, komşu teyze, annem kahvaltı hazırladı. Sizi çağırıyor, hadi gelin. Ben de çok sıkıldım zaten, çok sıkıldım.
Tamam geliyoruz.
Anne gidelim hadi lütfen.
Tamam gideceğiz kızım.
Yaşasın, hadi anne sür arabayı.
Ay kızım araba mı bozuldu? Araba değişti işte. Sesler çıkartmış. Çıkartıyor. Diye. Ay neyse ya.
Bir şey olmaz anne, hadi gidelim. Arkadaşımla oynayacağım. Yani ne çok çabuk çitlenıyorum, çabuklanıyorum.
İnelim.
Anne ne yaptın? Kemerimi kopardın.
<laughs>
Kemer üstüme geldi. Kemer kopar, yapma öyle. Öyle yapma, kemer kopar, yapma. Yapma anne.
Dur bakıyorum kızım. Tamam, kemeri kopartma. Şimdi cüzdanım.
Anne çok dağınık annesin, beni de düşürdün ya. Ay. Ben düştüm. Bir kaydı.
Kızım sen bebek misin artık? Kendin kalkmayı sen öğren.
Ay ne biçim anne ya, düştüm bir bıraktı. Aa! Anne üstüme niye düşüyorsun ya?
Ya kızım valla ben gidiyorum ya.
Ağırsın. Anne ben burada kaydım ya. Neyse kendim kalkayım bari. Ay. Ay. Tıpış tıpış geleyim. Şuradan şey yapayım. Zile basayım. Din. Dindan.
Ay burada. Çağıracağım. Kız.
Dindan.
Ay.
Arkadaşım. Çıkıt. Hoş geldiniz eve. Hoş bulduk. Çıkıt. Yuppi. Arkadaşımın evi ne kadar güzel. Evet, burası benim evim.
Kız çekil bakayım sen birazcık. Ben de oturayım şöyle. Ay.
Biz de oturalım şöyle, yorulduk ya, uzak yollardan geldik, uzaklardan.
Kızım ne uzağa?
Yani şeyden geldik, fırından.
Şunu uzatma lan. Şuraya şuraya.
Evet uzak değil değil mi? Şuradan şuraya.
Şuraya.
Ay ne yapıyorsun kız arkamda?
Ne yapabiliyorum sence? Oturuyorum.
Her neyse, hoş geldiniz eve.
Aks çorba morba borba borba var mı? Borba çorba.
Var bak, senin için her şeyi hazırladım ama. Hadi bakalım.
Bunun kız böyle borba çorba burba hani burba.
Havuç çorbası yaptım kız. Çocuk da isim bak, mis gibi kokular geldi.
Kız bu bozulmuş mu?
Bozulmadı kız. İsterseniz meyve suyu olarak içebilirsiniz.
Çok şurup gibi kokuyor ama bozulmuş şurup gibi. Ne yaptın kız buna?
Kız ne güzel koktu, mis gibi kokular yayıldı evin içine.
Ay kız yapış yapış gibi kokular yayılmış.
Marmelat yaptım canım, havuç marmelatı. Evet evet, hadi siz oturun, gelin gelin. Gel kız sen de gel. Gel sen de gel. Hadi bakalım.
Ay kız ağzım bat.
Ay çocuklara sandalye mi getirsem acaba odada? Dur bekle, sandalye getireyim mi?
Kız sen
Ay düşmüşüm ayol.
bu çorbaya ne kattın lazım? Yalak balık oldu.
Pisliğinden sil var canım.
Ay bak.
Peşinden siliver canım. Bir şey olmaz.
Peçete mi? Islak mendil mi? Kuru mendil mi? Ne oldu belli. Ay. Kızım gel hadi gidiyoruz. Benim daha orucum var. Ben yemedim.
Hmm.
Yani oruç şeyi atıldı ya. Ne diyordu ona? Oruç bombası mı <laughs> diyordu?
Oruç topu, sahur şey yok, sahur değil. İftar topu.
İşte iftar topu atıldı ya, ben bir tane su gibi çorba gibi bir şey içtim. Ama yarın daha oruç tutacağım.
Tamam.
Orucum bitti ya şimdi. Hadi gel kızım gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz anne. İyi şimdi nereye gidiyoruz anne? Arkadaşım hiç oynamadı. Sohbet bile etmedin. Çok çabuk çıktı anne.
Kızım.
İyi tamam.
Arkadaşlar herkese bay bay. Hani biz uçak bölümü falan çekmiştik ya, herkes marka var ya, onun devamını çekemeyeceğiz çünkü liste dışı olmuş. O yüzden çekemeyeceğiz. Yani bu videonun devamını çekebiliriz acaba. Ben de tabii kızım okula gittikten sonra çekeceğim. Çünkü kızım okuldan geldikten sonra çekeceğim. Çünkü ben söyleyeyim anne. Çünkü ben annem bensiz duramıyormuş. Video çekemiyormuş. İlle ben çekmek zorundaymışım. Yani ne alaka ya? Evet. O yüzden kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun. Yani kendinize çok iyi bakın. Çok iyi iyi bakın. Bayağı iyi. Ay ama hasta olmayın da. Yok hasta olmayın. Sakın hasta olmayın. Hasta çok kötü şey.
Tamam görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Zaten siz hep unutuyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Beğenmemeklerikten herkese yorum yazın. Herkese bay bay. Herkese bay bay. Arkadaşlar videonun devamını izlemeyi unutmayın. İkinci bölümünü. Tamam mı?
Tamam.
No!